Merhabalar, Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Mustafa ve konuğumuz Ali Pehlivan var.
Merhaba.
Merhabalar herkese.
Bugün Sport Time ve Sport yirmi dört tarafından gündeme getirilen, Türkiye'de pek çok kaynak tarafından Fenerbahçe gündeminde olduğu iddia edilen Anastasios Bakasetas'ı konuşacağız. Ali, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ali, Türkiye'de Bakasetas'ı inceleyen ilk isimlerden bir tanesi. iki bin on altıdaki yazısında da Süper Lig kulüpleri için Bakasetas'ı önermiş bir isim. Biraz şimdi ondan dinleyeceğiz. Hem Yunanistan günlerini hem Türkiye'deki günlerini, nasıl bir oyuncu olduğunu. Ee, evet Ali, Bakasetas nasıl bir oyuncu?
Ee,
Ee, güçlü zayıf yönleri neler? Böyle bize bir röntgenini çekebilir misin acaba?
tabii öncelikle teşekkür ederim yayına davet ettiğiniz için. Ee, şöyle biz T R Scouts, e, Scouting platformu olarak e, belli bir süredir e, dünyanın çeşitli bölgelerinden oyuncuları izliyoruz. E, yaklaşık beş yıldır. E, ben de dört yıl kadar önce, dört yılı biraz da geçti. E, Bakasetas'ın Panionios'ta oynadığı dönemde e, Yunanistan Ligi'ni izlemekteydim ve oyuncu dikkatinizi çekiyordu e, doğal olarak. Zaten Panionios o dönem e, orta sıra takımı iken UEFA potasına kadar kendini atmıştı. E, bunda en büyük pay da tabii ki e, Bakasetas'ındı. E, o dönemki oyun anlayışıyla da takımın uyumlu bir isimdi. E, fakat e, ligimizde artık bir senedir herkesin izlediği, az çok herkesin aşina olduğu bir isim. E, bir kere çok iyi bir tekniği var Bakasetas'ın. Çok iyi bir sol ayağı var. E, çok dengeli kullanıyor sol ayağını. E, şut çekmeyi seven bir yapısı var. E, zaten bu senede e, kesitler izletti ülkemizde bundan. E, Galatasaray'a, Trabzonspor'a goller attı. E, hatta Trabzonspor'un ümitlerini bitirmişti belki de o golle.
Aynen öyle.
E, bence Bakasetas'ın en iyi olduğu ve en büyük tehdidi yarattığı konu e, uzaktan şutları. E, o yüzden onunla başlamak istedim ben. Bu alanda özel bir oyuncu yani. E, bunun yanında üçüncü bölgede saha görüşü geniş olan ve hem bindiren bekleri hem de savunma arkası koşularını, yani boşlukları görebilen, hem de yeri geldiğinde küçük üçgenlerle hücuma yönelik pozisyonlar hazırlayan üretken bir oyuncu. Ben bu noktada Sosa geldi. Sosa açıklandı dün. Sosa ve Gustavo ile de çok iyi bir uyum yakalayacağını, iyi anlaşacağını düşünüyorum Bakasetas'ın. Yani onun dilinden anlayan isimler Sosa ve Gustavo da. Fakat Bakasetas'ın bu etkinliğinin genellikle üçüncü bölgede olduğunu söylemekte fayda var. Yani topun ileri taşınmasında ve oyun kurulumunda rol alması noktasında çok da beklentiye girilmemesi gereken bir isim. Daha çok rakip ceza sahası önünde problem çözen bir isim. Yay etrafında etkili bir isim.
E, o sebeple kendisi dört üç üçün orta sahasından ziyade, ki orada bence savunma özellikleri nedeniyle biraz zayıf kalabilir. E, dört iki üç birin forvet arkası için ben transfer edildiğini düşünüyorum açıkçası. E, yani aslında sağ kanatta da oynayabiliyor fakat e, rakip kaleyi cepheden gördüğünde yani etkinliği birkaç kat artan bir isim. E, hem şut tehdidinin olması e, hem de santrforla kurabildiği o pas alışverişi e, onu çok tehlikeli bir oyuncu yapıyor. E, ben o yüzden bu transferin Erol Bulut'un e, aklındaki oyun anlayışıyla ilgili de bizlere ciddi bir ipucu verdiğini düşünüyorum. Yani e, şöyle, Erol Bulut'un e, Alanya'daki oyun yapısını Fenerbahçe'ye birebir kopyalayacağını zaten beklemiyorduk. Zaten e, hoca da basın toplantısında e, hücumcu bir anlayışın sinyallerini vermişti. E, yani Fenerbahçe karşısında genellikle kapanan rakipler bulacaktır ve e, Bakasetas da üçüncü bölgede e, cepheden yarattığı o tehdidiyle hem şutları olsun hem e, oyun görüşü olsun e, kilit açan bir oyuncu olacaktır. Ben böyle başlayayım.
Evet, e, benim de aslında sorularımdan bir tanesine yanıt vermiş oldum. Ben e, şeyi sormak istiyordum sana. Şimdi Bakasetas e, ismi geçiyor. E, kimileri sekiz numara gibi oynayabilir mi diyor, on numara gibi sol açıkta değerlendirilebilir mi? E, Panionios'ta galiba bir dönem santrafor değerlendirilmiş. E, ikinci santrafor olarak da değerlendirilmiş. E, anladığım kadarıyla e, Kruse'nin mevkisinde, yani dokuz buçuk gibi oynayacak bir oyuncu olarak en çok verim verir diyorsun.
Forvet arkası diye adlandırabiliriz. Yani tam ikinci santrfor değil. Yani tam ofansif orta saha da değil ama e, forvet arkasında genellikle santrforla e, iyi uyum yakalayabilecek bir oyuncu. Yani uyum yakalaması beklenen bir oyuncu en azından, öyle değil.
Anlıyorum. Ben biz ha, Mustafa sen buyur istersen.
Şey soracaktım. Yazın T R Scouts'taki yazında da şey vardı. E, Panionios'un rakip alana oyunu yıkmaktansa hızlı çıkmaya yönelik bir oyundan dolayı Bakasetas'ın başarılı olduğunu yazmıştın. Şimdi Fenerbahçe karşıya yıkacak diye e, varsayıyoruz. Çünkü sen de bahsettin rakiplerin e, hep kapanarak oynadığından. Bakasetas'ın burada düşük pas yüzdesi de dikkat çekiyor. Sen de yazında belirtmişsin. Çok daha fazla aralara uzun toplar atmak istediği için. Burada Bakasetas e, nasıl bir etki verir? Sence sadece uzaktan kaleyi yoklamalarıyla mı yoksa ara paslarıyla da bir iş yapabilir mi? Çünkü pas yüzdesi çok düşük, yüksek görünmüyor.
Ya şöyle, pas yüzdesinin düşük olmasının sebebi biraz daha hani kilit pas dediğimiz bu ara pasları tercih eden bir oyuncu olması. E, kilit çözebilen bir oyuncu olması, yani o özelliğinin olması. E, tabii Fenerbahçe e, topa sahip olan, e, oyunu rakip kaleye yıkan bir anlayışla oynayacaktır. E, ligimizin herhangi bir baş takımı gibi. E, bu noktada bence e, Bakasetas'ın ciddi faydası olabilir. Şimdi Sosa da geldi. E, Gustavo zaman zaman burada inisiyatif alabilen bir oyuncu. E, Yani oyun rakip kaleye yıkıldığında e, savunmanın o kilidini açabilecek bir oyuncu aslında Bakasetas. E, oralarda sivrilmesinin sebebi e, takımının oyun anlayışıyla alakalıydı. Evet. E, orada işte Bakasetas'ın farklı özellikleri devreye girmişti. Yani e, geçiş oyunundaki o hızlı aksiyonları, e, ileriye düzgün isabetli paslar atabilmesi e, o sayede e, faydalı olmuştu. Fenerbahçe'de de e, bence talebe karşılık verecektir.
Benim bir sorum daha var Ömer. Ee, Yunanistan'da birçok frikik golü de atmış Bakasetas.
Evet.
Yani videolarını izlediğimizde de görüyoruz. Ve hem Alanyaspor'da hem de Yunanistan'da çok fazla kafa golü de var. Yani yandan yana toplarda da etkili. E, Fenerbahçe sanki burada da bir dokuz buçuk pozisyonunda Bakasetas'ı etkili kullanabilir diye düşünüyorum ben. E, fizik olarak da boyu da uzun, yani çok kısa değil.
E, buyur.
bir seksen, bir seksen iki idi galiba boyu. E, fizik olarak da güçsüz değil. Gayet güçlü.
Fizik olarak güçsüz değil. Aynen. E, zaten görüyorsunuz adamın üst vücudu yapılı gayet. E, zaten çalışmayı vesaire de seven bir adam. Antrenmanı seven bir adam. Yani o konuda sorunsuz bir oyuncu. E, e, golcülük tarafındaysa evet haklısın. E, uzaktan frikiklerle e, çok etkili şutları var zaten. Bence en büyük e, avantajı o. Oyuncunun en büyük yani güçlü yönü o. E, frikik konusunda haklısın. E, ceza sahası girişlerini de yapabilen bir oyuncu. Yani tamam topu genelde ayağına ister. E, yani önüne atılmasındansa ayağına atılmasını ister. E, ama ceza sahasına yaptığı girişlerde de e, o kenardan gelen ortaları e, isabetli e, gönderebilen bir oyuncu. Yani top, topu havada yani yakalayabilen bir oyuncu, öyle diyeyim. Yani boyu çok uzun değil ama böyle rakip savunmacının üzerinden zıplayarak attığı goller de var.
Ben de bir soru sormak istiyorum. Şimdi bu fizik gücüyle alakalı. Şimdi fizik gücü genel itibariyle orta saha oyuncularında olunca daha defansif katkısının yüksek olduğu izlenimini oluşturuyor. Şimdi e, Bakasetas'ta bu ne durumda? Çünkü az önce söylediğim gibi Sosa, Gustavo ve Bakasetas oynarsa Sosa ofansif yönü güçlü bir oyuncu. Tabii Gustavo daha geride. Neredeyse stopervari bir oyuncu diyebiliriz orta sahada. Fakat Bakasetas, Sosa, Gustavo üçlüsü biraz ofansif mi olur? Defansif katkısı nasıldır? Biraz onu senden dinleyelim istersen.
Ee, yani şöyle, Bakasetas e, azimlidir, çalışkandır e, vesaire. Fakat e, bence dört üç üçün orta sahası için savunma yönünde biraz aksayabilecek bir isim. Yani bu alanda beklenti bence minimum düzeyde olması e, olmalı e, kendisinden. E, şunu da söylemem lazım. Yani savunması hadi zayıf bir oyuncu demek istemem Bakasetas'a. Yani hem azmi hem çalışkanlığıyla belirli bir eforu sahaya koyan bir isim. E, ancak kendisinden e, yani kendisinin maksimum performansa çıktığı takımlar işte Panionios, Alanyaspor'u buna dahil edebiliriz. E, genelde işin savunma tarafını halletmiş daha kompakt takımlar. E, yani Aklının savunmada olmaması lazım Bakasetas'ın e, veriminin artması için. E, onu söyleyebilirim ben. Mesela Gustavo gidecek mi kalacak mı hep konuşuluyor. Bence Gustavo kalırsa, yani Bakasetas da geldiği takdirde buna en sevinen isimlerden biri Bakasetas olur yani.
Evet, ben çok ufak burada da bir şey sormak istiyorum yine bu konuyla alakalı. Geçmişte de bu mevzu çok şey olmuştu zaten. Hep Fenerbahçe taraftarının da en ateşli tartıştığı konulardan bir tanesi Alex konusu. Şimdi Alex'te de e, yani defansa yeterli katkıyı vermiyor e, diye şey yapılıyordu. Burada ikiye ayrılıyordu taraftar. Yani defansif katkıyı vermiyor ama değer mi? Oyunu bozuyor e, gibi iki şey vardı. Burada e, defansif katkıyı vermeyecek anladığım kadarıyla. Fakat e, yetenekleri olarak sence Fenerbahçe'de birinin savunma yapmamasına değecek kadar hücum katkısı verebilecek bir isim mi?
Yani şimdi büyük takımı ne kadar kaldırır bir onu da görmek lazım ama e, yani yukarılara gitmek isteyen bir oyuncu, kararlı bir oyuncu, azimli bir oyuncu. E, yani o atmosferi, saha içindeki, o stadyumdaki atmosferi de kaldırabilecek bir oyuncu. Yani sorunsuz bir isim, e, kariyeri yükselişte olan bir isim ve yani Fenerbahçe yani ciddi bir bonservis bedeli de konuşuluyor tabii, işte oyuncu takasları vesaire ama e, daha sonraki satışından e, fayda sağlayabilecek fayda sağlayabilir Fenerbahçe. E, o açıdan tabela katkısına baktığımız zaman mesela e, bir istikrar görüyoruz. E, üzerine koyarak gittiğini görüyoruz. E, o açıdan yani tabela katkısı olarak gol artı asist on beş rakamlarını ben bulabileceğini düşünüyorum. Değer mi değmez mi? Yani şöyle, Erol Bulut'un çok istediği söyleniyor. Bu konuda yani o da çok istediğine göre muhtemelen değeceğini düşünüyordur.
Ben bir şey sormak istiyorum. Hem Ömer sana da sorayım hem Ali'ye de sormuş olacağım. Ee, bonservis bedeli olarak beş milyon euro konuşuluyor. Bu büyük bir yatırım. Özellikle hem döviz kurundaki şu anki durum, bir de bu limit meselesinden dolayı. Ee, bir sonraki satış, yani Bakasetas bir adım atmak istiyor yukarıya ama o satışın olup olmayacağı da çok belirsiz. Yani bu yatırımı yapmak e, aslında büyük bir kumar. Yani kaybedersen çok büyük kaybetmiş olacaksın. Kazanırsan da büyük kazanma durumun var. beşe alıp belki iki sene sonra on ikiye on beşe satacağız, bilemiyorum. Biraz piyasa Avrupa'da öyle oldu yani. En düşük oyuncu zaten on on beşe geliyor. Daha düşüğe çok adam gelmiyor gibi.
Yaşı da biraz ilerleyecek ama iki sene sonra o da var.
Evet.
Yani şu, aslında şu dönemler en verimli olduğu dönemler muhtemelen.
Yani en az bir sezon bizde oynayacak. Bir sezon Avrupa'da da Fenerbahçe'nin oynamadığını varsayarsak gidebilir mi?
Tabii.
Bilmiyorum yani belki biraz e, P R falan olursa gidebilir belki de. Ömer, sen ne düşünüyorsun burada? Biraz senin de görüşünü merak ettim ben.
Ya şöyle, e, ben de Ali gibi biraz e, şu an pikinde olduğunu düşünüyorum. Yani yirmi yedi yaşında, doksan üç doğumlu. Burada muhtemelen Alanya'dan transfer olurken en e, yüksek fiyata, belki de en yüksek bonservis bedelini alacak kariyeri boyunca. Ondan dolayı çok doğru bir yatırımı beş milyon euro için e, çok bana mantıklı gelmiyor doğrusu. Mesela Vedat için de e, Avrupa'ya gitmedik, okey, ama e, Avrupa elemelerinde özellikle Wembley'deki maçı onu şey yaptı. Sahneye, vitrine koyan o oldu. Ondan dolayı e, burada Bakasetas için öyle bir şey de olmazsa, yani Süper Lig'deki bir oyuncu için Avrupa takımlarının çok inanılmaz performans olmadığı sürece on beş milyon euro vereceğini çok zannetmiyorum. Özellikle bu yaştaki bir isim için.
Zaten bence kulüplerimizin yani Bakasetas'ı hani dahil etmemize gerek yok. Herhangi bir oyuncu için bu beş milyon, altı milyon değerlerini bence kolay kolay ödeyememesi lazım. Özellikle mevcut düzende. Yani Fenerbahçe'nin limit mevzusu da var. Yani limit mevzusu olsun veya olmasın bence kulüplerimizin e, bu paraları harcayacak e, lüksü yok şu anda. İşte o yüzden oyuncu takasları vesaire nasıl bir formül geliştirilir bilmiyorum. E, ama e, Bakasetas bence faydalı olacak bir oyuncudur Fenerbahçe'ye ve yakışır da yani o şeye.
Yani umarız e, uygun bonservis bedeliyle çözülür. Erol Hoca da istediği için. Yani pek çok biz pek çok yayında da şu şekilde bitirdik. Yani Erol Hoca istiyorsa bir bildiği vardır dedik. Umarız öyledir. Bakasetas gelir ve Erol Hoca'nın e, taktik düzenine de büyük bir katkı sağlar diyelim.
İnşallah.
E, benim başka bir sorum yok. Mustafa, senin varsa.
Ya benim bir de aklıma şey geliyor. Şu an Bakasetas'ı da aldığımız durumda orta sahada bir, yani direkt ilk on bire koyabileceğimiz beşinci oyuncu olacak diyebiliriz. Ozan, Mert Hakan, Gustavo, Sosa ve direkt Bakasetas. Yani Tolga'yı, Tolga da var. E, Tolga'nın gideceğini varsayıyorum. E, Tolga'yı da sayarsak altı tane oyuncu var. Ve e, bu altı oyuncudan en azından beş tanesi direkt ilk on bire koyup, yani her Süper Lig'de çoğu takımda ilk on bir oynayabilecek oyuncular bunlar. E, bu biraz balon oluşturur mu? Çünkü Fenerbahçe'nin başka taraflarda da eksikleri var. Yani bu transfer ne kadar gerekli sorusu var kafamda. Bakasetas mutlaka çok kaliteli. Biraz Talisca'yı da andırıyor belli yönleriyle bana. Bazı kafa toplarıyla, uzaktan şutlarıyla olsun. Size son olarak onu sormak istiyorum.
Ya bence de Fenerbahçe'nin e, çözülmesi gereken birincil problemi bu değil. Yani stoper lazım, e, sağ kanat lazım. İki tane stoper lazım hatta belki de. E, bence de birincil problemi değil bu Fenerbahçe'nin ve orta sahadaki o rotasyon genişliği, o balon durumu e, zaten belli bir süredir konuşuluyor, yıllardır konuşuluyor. Yani bence de birincil ihtiyaç bu değildir. E, ama işte demin de dediniz, hoca istiyorsa bir bildiği vardır belki de.
Veya e, yolların ayrılması planlanan oyuncular vardır. Alper Potuk dün ayrıldı mesela.
Mehmet Ekici de gitti. Değil mi? Mehmet Ekici de gitti herhalde.
Mehmet Ekici.
Şimdi Tolga Arslan için de Hannover konuşuluyor. Bakalım inşallah.
Hannover konuşuluyor. Yani orada bir e, temizlik e, belli bir seviyeye kadar yapılacak zaten. E, ama işte bunu finansal konularda işin içine girdikten sonra nasıl bir tercih olur e, bilmiyorum. Benim son eklemek istediğim bir şey var. E, size uygun görürseniz.
Tabii tabii.
E, bence e, şimdi Muriç'in gittiğini varsayıyorum artık. E, onun yerine gelecek santrfor'un profili de bence oldukça önemli Bakasetas'ın performansı üzerinde. Yani e, Papiss Cisse ile bunu gördük. O Panionios'taki yıllarında Karim Ansarifard vardı partneri santrfor'da. E, bunlar daha mobil, daha e, yani savunma arkasına koşuyu seven, enerjik diye niteleyebileceğimiz oyuncular, santrforlar. E, bunları besleyerek iyi bir iş e, çıkardı Bakasetas. E, bu oyuncularla iyi bir uyum yakaladı. E, fakat burada bence Bakasetas için asıl önemli olan konu e, önündeki oyuncunun yani sırf boşluk değerlendiren bir profilde olmasından ziyade e, bu link up play dediğimiz o bağlantı oyununda etkili olabilen e, ve hem pas kabiliyetiyle hem de topu, topu tutabilmesiyle e, Bakasetas'la pas trafiğine girebilecek e, ve onunla ikili oyunlar oynayabilecek bir isim olması bence. Yani pas yeteneğinin olması gerekiyor gelecek santrfor'un. E, bu şartlar altında verimi oldukça yükselecektir. Mesela Muriç e, Bakasetas'la çok iyi uyum yakalayabilecek bir oyuncuydu bence. Bu profile gayet uygun bir isimdi. E, gelecek santrfor'un e, dediğim gibi e, profili de önemli bence Bakasetas'ı değerlendirirken.
Konuyu çok dallandırmak istemiyorum ama sen böyle söyleyince mobil e, pas ilişkileri, arkaya koşu yapan enerjik. E, biraz bende Kevin, Kevin Gameiro canlandı. Yani gündemde de olduğu için e, gelirse uyum sağlayabilir gibi geldi söylediklerine bağlı olarak.
Ya evet ama şimdi Fenerbahçe'nin ben e, bu tarzda bir forvetle oynayacağını düşünmüyorum. Yani Erol Bulut'un aklındaki oyun yapısının e, işte demin de konuştuk ya, topa sahip olan, e, oyunu rakip kaleye yıkan, genelde rakip ceza sahası önünde e, oynayan bir takım oluşturmak isteyecektir. E, Gameiro burada işte o pivot santrfor dediğimiz o sırtı dönük e, oynayabilen oyuncu profiline ne kadar uygun olur? Bence biraz tartışılır bu. Mesela Alanyaspor için değerlendirecek olursak belki iyi bir uyum yakalayabilirlerdi ama Fenerbahçe özelinde yani biraz daha topu tutabilen bir oyuncu, bir santrfor olması bence daha önemli.
Anlıyorum. Umarım önümüzdeki günlerde santrafor transferiyle de tekrardan bir araya geliriz. Konuşma fırsatımız olur. Ee, benim başka soracak bir şeyim yok.
İnşallah.
Ekleyecek bir şeyim var mı Ali?
Benim yok. Teşekkür ediyorum tekrar davet ettiğiniz için.
Biz çok teşekkür ederiz. Ee, güzel bir yayın oldu. Umarım konuklar da, e, izleyiciler de daha doğrusu e, memnun kalırlar. Çok teşekkür ederiz Ali tekrardan. Mustafa sana da teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir, ben
Ee, bir sonraki yayında görüşmek üzere.
bir şey eklemek istiyorum. Ee, eğer yani Bakasetas'la ilgili yorumlarınız veya forvet, işte potansiyel forvet transferiyle ilgili tavsiyeleriniz, önerilerinizi de e, YouTube'da yorumlara bekliyoruz. Bize şuradan abone, şuradan abone olabilirsiniz.
Evet, abone, abone olmayı unutmayın.
De olabilirsiniz. Likelayabilirsiniz.
Evet, teşekkür ederim. Benim ilk moderatörlük şeyim olduğu için bunları kaçırdım. Abone olmayı unutmayın. Beğenebilirsiniz. Ee, teşekkürler. Yakın markajda kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.